Merhaba arkadaşlar. Bayern Münih Real Madrid Şampiyonlar Ligi yarı final maçını aktaracağım. Maç özetini aktaracağım. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Çok önemli bir maçtı. Maça Bayern Münih etkili başladı. Ama dakika yirmi dörtte Vinicius'un golüyle Real Madrid deplasmanda bir sıfır öne geçti. İlk yarı bu şekilde biterken ikinci yarı dakika elli üçte Leroy Sané'nin golüyle bir bir oldu. elli yedide Harry Kane'in attığı penaltı golüyle Bayern Münih iki birlik üstünlüğü yakaladı Şampiyonlar Ligi'nde yarı finalde kendi evinde. Çok önemli bir maçtı dediğimiz gibi ve aslında bakarsak burada, e, artı olarak da Bayern Münih başladı. İkinci yarı Real Madrid yine bir gol buldu, onu hatırlatalım. Ve, e, gerçekten bu maçın bu şekilde bittiğini de belirtmiş olalım. Önemli ve güzel bir maçtı. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.